Son zamanlarda sosyal medyada hep duyuyoruz. Kalbin frekansı 66 Hz. Avuç içindeki çizgiler 99'u gösteriyor. Peygamberimiz 63 yaşında vefat etti. 63 ile 66 toplamı 129. Bak mucize. Peki gerçekten öyle mi? Bu iddialar Kur'an ve sünnetten mi geliyor? Yoksa güzel ambalajlı birer hurafe mi? Bugün hepimizin duyduğu bu iddiaların perde arkasını açıyoruz. Gerçek ne? Uydurma ne? Hepsini kaynaklarıyla göreceğiz. Hazırsan başlayalım. İslam'da sayıların gizli bir gücü yoktur. Güç yalnızca Allah'a aittir. Kur'an-ı Kerim bize şöyle hatırlatır. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Yani huzur rakamlarda değil zikirdedir, kalptedir, samimiyettedir. İslam'da fal yok, uğurlu sayı yok, şifre avcılığı yok. Çünkü güç sayıda değil Allah'tadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, farz namazlardan sonra şu zikri yapın. 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber, sonra bir defa La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh deyin. Böylece 100 tamam olur. Buhari, Müslim. Bazı rivayetlerde Allahu Ekber 34 kez geçer. İkisi de sahih, ikisi de güzeldir. Peki neden 33? Çünkü unutulmaması kolay olsun diye. Efendimiz buyurur, parmaklarınızla sayın çünkü kıyamet günü onlar sizin için konuşacak. Yani sayı kutsal değildir. Tesbih bir araçtır. Amaç zikir ve kalp huzurudur. Peygamberimiz buyuruyor, Allah'ın 99 ismi vardır. Kim onları ihsa ederse cennete girer. Buhari. Ama ihsa sadece ezberlemek değildir. Anlamak, yaşamak ve hayatına taşımaktır. Hey! Alimler der ki, Allah'ın isimleri yalnızca 99'la sınırlı değildir. Hadis bu sayıyı fazilet için örnek verir. Yani 99'luk tesbih kolaylıktır ama sayı bir güç değildir. Zikirde değer sayıda değil, kalpteki ihlastadır. Ebced, Arap harflerine sayı değeri verme sistemidir. Cahiliye döneminden beri kullanılır. İslam geldikten sonra da tarih düşürme veya şiir süsleme gibi kültürel alanlarda yaşamaya devam etmiştir. Ama dikkat! Kur'an'da ve sahih hadislerde ebced hesabı yoktur. Hiçbir ibadet ebced sayısıyla belirlenmemiştir.
Evet, Allah kelimesi ebcedle 66 eder. Bu bir kültür bilgisidir, tarihi bir değerdir. Ama ibadet ölçüsü değildir. İmam Suyuti der ki, ebced, Arapların adeti olup şer'i hüküm çıkarmada delil değildir. İbn Hacer el-Askalani ise şöyle söyler. Ebcedle amel etmek bidattir, terk etmek sünnettir. Yani 66 defa çekmeliyim dersen bu hurafedir. Ama bir caminin kapısına Hicret 1256 yerine ebcedle şiir yazarsan bu bir sanattır. İşte fark bu kadar nettir. 66 Hz frekansı diyorlar. Bu frekans kalbi evrenle uyumlu hale getirir. Gerçekte böyle bir frekans yoktur. Kalbin doğal ritmi 1 Hz civarındadır. 66 Hz olsa kalp dakikada 4000 defa atar, insan yaşayamaz. Dünyanın doğal rezonansı 7.8 Hz'tir. Yani 66 Hz diye bir enerji ne fizikte ne tıpta vardır. Zikirde hissedilen huzur, yavaş nefesin, ritmik tekrarın ve odaklanmanın sonucudur. Parasempatik sinir sistemi devreye girer, kalp yavaşlar, beyin sakinleşir. Bu tıbbi bir sakinliktir. Mistik değil, biyolojik bir huzurdur. Avuç içindeki çizgiler 18 ile 81'in toplamı 99 ediyor deniyor. Ama herkesin eli farklı. Hiçbir sahih hadis yok. Bu tamamen uydurmadır. Peygamberimiz 63 yaşında vefat etti. Allah lafzı 66 eder. 63 ile 66'nın 129, Tevbe suresi 129 ayet. Ve Tevbe 129. ayet şöyle der. Bana Allah yeter, ona tevekkül ettim. Yani ayet bize matematik değil, tevekkül öğretiyor. Sayılarla değil, teslimiyetle güç buluruz. Kur'an ve sünnete geçen sayılar, gizli enerji değil, ibadet düzenidir. 1. Tevhid, 2. Çift yaratılış, 4. Haram aylar, 5. Namaz, 6. İmanın esasları, 7. Tavaf turları, 8. Cennetin kapıları, 10. Zilhicce'nin ilk 10 günü, 12. Aylar, 19. Cehennem bekçileri, 99. Esmaül Hüsna, 100. Zikir sayısı. Bunlar düzen ve hikmettir. Ama gizli güç değildir. İslam sayıların değil, niyetin dinidir. Huzuru 66'da değil, 99'da değil, Allah'ın zikrinde buluruz. Ebced, sayı, frekans, bunların hiçbiri Kur'an'ın yolu değildir. Gerçek enerji, parmaklarınla tesbih çekerken kalbinde Allah'ı hatırladığın o andadır. Unutma, kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Allah kalplerimizi ilimle, hikmetle ve huzurla doldursun. Hurafeden uzak, hakikate yakın kılsın. Selam ve dua ile.